Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir hikaye yapacağız. Hikayemizin adı Zengin midir nedir? O zaman hadi başlayalım. Bugün okulda vakit geçireceğiz. Bunun iki ve üçüncü, üçüncü bölümüne başlayalım. Of ya, bugün de okulda hiç kimse yok. Aa, yine öğretmenim, yine pis ya. Merhaba öğretmenim. Öğretmen bugün yine ya neyse yerime oturayım. Lan yine mi bu kitaplar ya? Öğretmenim siz katil misiniz? Nesiniz? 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 Öğretmenim bu arada bu çocuk neden çıplak geldi? Aa, merhaba. Ay diyor. Neyse. Öğretmenim bu neden geldi? Çünkü çıplak. Öğretmenim. Neyse yerime. Bugün dersimiz arkadaşlar çok mutlu bir gün. Açayın lan yerinizi. Açıyoruz. Öğretmenim yine mi sesiniz değişti ya? Hep bunun sesi değişiyor. Aa merhaba. Hadi oturun yerlerinize. Kaçmayı falan bırakın. Artık bu bizim öğretmenim. Neyse öğretmenim ben gidiyorum. Öğretmenim bana pasta getirmişlerdi. Onu yiyebilir miyim? Öğretmenim anca bana bakıyor. <laughs> Özgürlük. Öğretmenim biz uçurumda yaşıyoruz değil mi? Uçurum. Değil mi? Değil mi lan? Değil mi öğretmenim? Biz uçurumda yaşıyoruz. Ama uçurumda hiç kimse yok. Sadece biz varız. Neyse hadi. Öğretmenim dersimiz kaçtı. Neyse öğretmenim. Öğretmenim ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Ama neden hoşça kalın? Ya öğretmenim bu elmayı yiyebilir miyim? Orada öğretmenim ne kadar aç. <laughs> Enseli kıllara bakın. Evet, bir soru enseli kıl. Kanka gel, kaçma. Kaçma. Sana kaçma dediğimde kaçma. Aa, çocuğum senin pantolonun yok ya. Öğretmenim ben e, tuvalete gideceğim de. Alabilir miyim? Yerime oturayım da böyle kışkırtma yapayım. Çocuk sen ne yaptın? Sessiz ol. Arkamda bir Bana Hocam arkanda birisi var. O kim lan? Ben yokum, ben yokum. Ya. Kaç. Tamam. Çocuklar söylemez. Eğer söylerseler onların Allah belasını versin. Ya yine mi sen ya? Git buradan. Ben okuldan kaçmadım. Tuvalete gittim. Tuvalet çok uzakta olduğu için biraz geç geciktiğim için yani biraz geç gelebilirim. O yüzden kızmadan hemen gidip öldüm ama hep yaşardım ben. Öğretmenim bugün okulda ne yaptım? Anneme diyeceğim ki okul biraz çok çabucak geçtiği için. Yani sadece hiç ders yapmadık, oyun oynadık. Oyunda sadece saçtan bak. Saçtan bak. Pardon saç. Ya niye söyleyemiyorum? Takım elbise. Takım elbise giymiş. Sadece ben de. Evet, tamam. Ya ben neden yürüyemiyorum? Annem ve babam beni yürümeyi öğretmemiş kesin. Bugün okulda ne yaptım onu bile anlatmadım. Neden? Burada diyor ki bu aferin ya. Herkes biliyormuş ki zaten. Neredeyim lan ben? Ya ben yürüyemiyorum. Annem ve babam bana yürümeyi öğretmemiş. Kesin ya. Annem ve babam neden beni yürümeyi öğretmemiş? Çünkü ben yürüyemiyorum. Zıplayamıyorum sanki. <laughs> Öğretmenime diyeceğim ki annem ve babam bana pasta aldı ama sizi hiçbir zaman almayacak. Neyse öğretmenim şaka yaptım. Ya ben ölmek istemedim. Sakin olalım lütfen. Sakin, sakin, çıldırmayalım. Ama okulda her gün tüm herkes çıldırır. Ben de çıldırmak istiyorum ve çıldırmama izin vermiyorlar. Ama ben de çıldırmak istiyorum ve çıldıramam. Emeğinize sağlık. Öğretmenim. Orada herkes ölüyordu.
Ya ay çıldırıyorum ben. Ya yürümeyi öğrenmemişim. Yürümeyi nasıl öğrenemem? Hocam, ben <laughs> hocam diyorum. Öğretmenim, öğretmenim. O benim hocam, e, yani hocam diyorum ya, o zaman futbol hocam. <laughs> Tamam. Aa, sen, sen neden buradasın ya? Git evine falan. Hemen gidip bitirip geliyorum. Ya. Ya en sevmediğim ya. Ya en sevmediğim yere geldim. Bir de fareler var. Ama fareleri Hadi anladım. Herkes bitirdi, sadece ben kaçamadım ya. Ya arkadaşlarım ne kadar iyi <laughs> hile yapmış. Hadi. Okuldan bir kaçamadık. Buradan ellerimizi bir şey yapmıyor. Öğretmen geldi buraya. Evet, en sevdiğim yer ya. Hadi gidiyorum. Ya çok Anne gidiyorum anne anne. Anne anne, bu öğretmen bana kötülük yaptı bana. Ben de geldim hadi. Haydi bay bay canlarım. Evet, bitirdim, okuldan kaçtım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on, on iki abone abone olduk ve on iki abone için için bu videoyu yaptım. İşte bir hikaye yaptım. Zenginmidir nedir? O zaman hadi hoşça kalın. Bay bay.